Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Temel ve orta seviye Excel dersleri tamamlandı. Videodaki bildirimden sırasıyla eğitim videolarını izleyerek sizler de Excel'i başka hiçbir kaynağa gerek kalmadan öğrenebilirsiniz. Videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana da bu konuda destek olmuş olursunuz. Yorumlarınızı heyecanla beklediğimi bilmenizi istiyorum. Şimdi Excel'i daha verimli kullanabilmek için ileri seviye Excel derslerine devam ediyoruz. Bu videomuzda topla çarpım fonksiyonundan bahsetmek istiyorum. İngilizce sürüm Excel kullananlar sumproduct şeklinde yazabilirler. Topla çarpım mantığı birbirine karşılık gelen dizilerdeki verileri çarpıp toplamını verir. Ancak aritmetik işlemleri de kapsar. Örneğin toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi. Artısı nedir derseniz birçok başvuru fonksiyonu yaptığı işlemi tek başına yapabilir. Ancak farklı fonksiyonlarla da beraber çalışabilir arkadaşlar. Kullanımına gelelim. Kullanımı topla nokta çarpım şeklinde yazdıktan sonra parantezimizi açıyoruz ve işlem yapacağımız dizileri sırasıyla belirtiyoruz arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü dizi gibi. Toplam iki yüz elli beş tane dizi belirtebiliyoruz bu fonksiyonda. Bu dizilerden kastımız da hücre aralıkları arkadaşlar. Bu topla çarpım fonksiyonunda e, not olarak şunu belirtmek isterim. Dizilerin birbirine sayısı eşit olmalıdır. Yani örneğin A ikiden A ona kadar e, birinci diziyi belirtirsek ikinci dizide de B ikiden B ona kadar e, belirtmemiz gerekiyor. Yani burada görüldüğü gibi B birden B dokuza kadar bir dizi belirtirsek A iki ile A on arasındaki sayı birbirine uyuşmayacağı için değer hatası vermektedir arkadaşlar. Hemen isterseniz örneğimize geçelim. Örneğimize çok daha kolay anlayacaksınız. Arkadaşlar böyle bir tablo yaptım. Kısa bir tablo. Şimdi üç tane sayı dizisi belirttim burada. Bu sayı dizilerinin toplamlarını almak istiyorum ama nasıl yapacağım arkadaşlar? Şu şekilde eşittir diyorum. Birinci sayı dizisi, dizisi ile çarpı ikinciyi çarptım, çarpı üçüncüyü çarptım arkadaşlar. yüz yirmi bin sonucunu elde ettim. Diğerleri için de şöyle aşağıya doğru çektim.
Bunların da çarpımlarını elde ettim. Şimdi bütün bunların toplamını almak istediğimde ne yapacağım arkadaşlar? Eşittir topla deyip parantezimi açacağım ve şunların hepsini seçmem gerekiyor. Enter'ladığımda beş yüz doksan beş bini buldum. Topla çarpım bizi bu hengameden kurtarmakta arkadaşlar. Eşittir diyorum. Topla çarpım diyorum. Topla nokta çarpım diyorum. Parantezimi açıyorum. Arkadaşlar dizi olarak birinci diziyi belirtiyorum. Birinci dizimiz burası. Ardından noktalı virgülümü girip ikinci dizimi belirtiyorum. Ardından noktalı virgülümü girip üçüncü dizimi belirtebiliyorum. Bu şekilde iki yüz elli beş adet dizi belirtebiliyoruz arkadaşlar. Parantezimi kapatıp enter'ladığımda bakın buradaki toplam sütununa gerek kalmadan aynı genel toplam sonucunu buldum arkadaşlar. Yani şunlarla benim hiçbir işim yok. Topla çarpım ile tek bir formülde halledebiliyoruz arkadaşlar bu işlemi. Geri aldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu satırlar şeklinde de yapabiliyoruz. Yani buradaki sütunlarda yaptığımız işlemi satırlarda da aynı şekilde topla çarpım metoduyla yapabilmekteyiz. Hemen yapalım isterseniz arkadaşlar. Eşittir diyorum. Bakın otuzla çarpı dedim. elliyi çarptım. Çarpı dedim. seksen dedim. Enter'ladım. Şunları isterseniz şöyle gösterelim. Sayıdan bin ayrıcasını kullanalım. Okunması daha kolay olsun diye yapıyorum. yüz yirmi bini buldum. Diğerleri için şöyle sağa çekmem yeterli zaten. Bunları da şöyle biraz genişletelim arkadaşlar. Okunması kolay olsun. Evet. Bunların çarpımlarını tespit ettik. Şimdi genel toplamını alalım. Eşittir diyorum. Topla diyorum. Parantezimi açıyorum. Ve şu şekilde bunların da toplamını alıyorum. Parantezimi kapatıp enterladığımda beş yüz doksan beş bin sonucunu elde ettim. Topla çarpımda nasıl yapıyorum arkadaşlar? Satırlarda da aynı işlemi yapabiliyoruz. Topla çarpım deyip parantezimi açtım. Arkadaşlar bakın şimdi dizim satır şeklinde birinci dizimi seçtim. Noktalı virgülümü girdim. Şimdi satır şeklinde ikinci dizimi seçtim. Noktalı virgülümü girdim. Ve satır şeklinde son dizimi de seçip parantezimi kapattım. Formülüm tamamlandı. Enter'ladığımda beş yüz doksan beş bin sonucunu yine elde edebildik arkadaşlar. Peki arkadaşlar topla çarpım özelliği bu kadar mı? Hayır. Topla çarpım ile çok daha güzel işler de çıkartabiliriz arkadaşlar. Bakın sizler için hazırladığım ikinci tabloma geçiyorum. Bu tabloda da ürün satışları var. İşte alıcılar, ürünler, Ürünlerin kaçar adet olduğu ve birim fiyatları mevcut arkadaşlar. Şurada da satış tutarını yaptım. Özellikle ayırdım bunu. Bu satış tutarları şöyle çift tıklatıp göstereyim arkadaşlar. Adet ve birimin çarpımından ibaret. Yani üç çarpı iki bin altı bin şeklinde aşağıya doğru sıraladım. Şimdi buradaki soruları hep beraber cevaplayalım. Olayın çok daha kolay olduğunu anlayacaksınız. Şimdi biz daha önce e-topla fonksiyonundan bahsetmiştik. E-topla fonksiyonunu topla çarpım ile de gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Bakın bütün satışların toplamını soruyor bana burada. Ben de bütün satışların toplamını gerçekleştirmek için hemen eşittir topla nokta çarpım dediğim parantezimi açtım. Şimdi burada fark ettiyseniz sadece adet ve birim fiyatları var. Bu bütün satışların toplam tutarı nedir arkadaşlar? Adet çarpı birim fiyatı ve bütün bunların hepsinin genel bir toplamıdır. Dolayısıyla ben hemen adetlerin hepsini seçtim. Birinci dizi olarak gösterdim. Noktalı virgül dedim. İkinci dizim olarak da birim fiyatının hepsini seçip parantezimi kapattım arkadaşlar. İşlemim bu kadar basit. Enter'ladığımda üç çarpı iki bin, iki çarpı bin gibi bunların hepsini çarptı. Ardından bu çarpımların hepsini de toplayıp bana bütün satışların toplamını vermiş oldu. Bakın ben burada üç çarpı iki bin, altı bin şeklinde satış tutarlarını toplamıştım. Şuraya gelip otomatik toplama bastım, enter'ladığımda aynı sonucu buldum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani öncelikle bunların çarpımı, ardından bunların toplamından bizi kurtarmış oldu. Peki başka ne yapabiliyor? Örneğin A firmasının adet toplamlarını sormuş bize ikinci sorumuz. Hemen ona bakalım. A firmasının, yani burada alıcılardan birisini seçeceğim. Eğer diyeceğim A firmasıysa sadece onların adet toplamlarını, şuradaki toplamlarını al demiş. Hemen onu yapmaya çalışalım arkadaşlar. Eşittir topla çarpım diyorum. Parantezimi açıyorum. Arkadaşlar şimdi burada A firmasının dediği için öncelikle bir burada şart var. Bu şartı sağlamak için bir parantez daha açıyorum. Şartım neymiş? A firmasının, yani buradaki alıcılarda A firması yazanları buraya belirtmem gerekiyor. Çift tırnaklar içerisinde A firması şeklinde yazdım. Çift tırnağımı kapattım. Eşittir dedim. Peki bu nerede şart uyacak?
Burada alıcılarda uyacak. Yani şu alıcılar dizisini olduğu gibi seçtim. Ve parantezimi kapattım arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken çarpı dediğim ve parantezimi açıp benden neyi istemişti? Adetleri istemişti. Yani şurayı olduğu gibi gösterdim ve parantezimi kapattım. Arkadaşlar burada topla çarpımın bir parantezi daha vardı. Onu da kapatıp formülümü bitiriyorum. Enter'ladığımda A firmasının adet toplamlarının on dört tane olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir sağlama yapalım. Alıcıları üzerine geldim ve sekmelerden filtreyi seçtim arkadaşlar. Burada alıcılarda sadece A firmasını seçiyorum. Bakın adetlerini toplayalım. üç, dört daha yedi, iki daha dokuz, beş daha on dört. Sonucumuz doğru çıkmış oldu arkadaşlar. Evet, şu filtreyi kaldıralım isterseniz tekrar. Şimdi peki A firmasına ait satış tutarları, yani sadece adet veya birim değil, bu da yok elimizde, bunun da olmadığını varsayalım. Bu satış tutarlarının toplamını nasıl bulabiliyoruz? Yani şurada yapmış olduğumuz bütün satışların toplamını bu sefer sadece A firmasına ait olanları nasıl belirleyebiliyoruz? Onu da yapalım arkadaşlar. Hemen eşittir topla çarpım şeklinde formülümü yazıyorum ve parantezimi açıyorum arkadaşlar. Yine burada ne var arkadaşlar karşımızda? Bir şart var. Bu şart neymiş? A firması. Hemen şart için bir tane parantez açtım. Yine çift tırnaklar arasına A firması yazdım arkadaşlar. Çift tırnağımı kapattım. Eşittir dedim. Bu nerede e, olacak arkadaşlar? Alıcılar kısmında olacak. Alıcılar kısmında A firmasına eşit olanları bir kere tespit ediyorum bu şekilde. Parantezimi kapattım. Şimdi benim yapmam gereken ne arkadaşlar? Adet e, ve birimleri çarpmam gerekiyor. Öncelikle çarpı işlemi yaptım ve ardından ilk dizimi giriyorum. İsterseniz birim fiyatını, isterseniz adet fiyatını, e, adet sayısını seçebilirsiniz öncelikle. Adeti seçtiğimizi varsayalım. Bakın burada noktalı virgül dedim ve ikinci dizime geldim. Yani ben bu seçtiklerini nereyle çarpacağım ve toplayacağım diyor. Sen bu seçtiklerimi şu birim fiyatıyla çarp ve topla, bana sonucu getir dedim. D üç ile D on sekizi seçip parantezimi kapattım. Enter'ladığımda arkadaşlar A firmasına ait satış tutarlarının otuz dört bin olduğunu gördük. Tekrar isterseniz şöyle bir e, sağlama yapalım. Filtreyi seçtim. Buradan A firmasını seçiyorum.
A firması otuz dört binmiş. Zaten A firması seçildiği için burada da satış tutarları belirlendi. altı bin, on iki bin daha ne yaptı? on sekiz bin, altı bin daha ekledik. yirmi dört bin, on bin daha ekledik. otuz dört bin sonucuna ulaştık arkadaşlar. Yani sonucumuz yine doğru çıktı. Hemen filtrelerimizi temizleyelim. Tamam diyelim. Peki arkadaşlar, ben A firmasına fakat bir de ürünlerden bir ürünü seçerek sarı ürünlerin toplamını alabilir miyim? Yani burada ne yapacağım arkadaşlar? İki tane seçeneğim var. İki tane şartım var. İki şartı da sağlamasını istiyorum. Bu gibi durumlarda ne yapıyoruz? Hemen formülümüzü yazalım. Şuraya geldim. Eşittir dedim. Topla nokta çarpım dedim. Parantezimi açtım. Şart sağlayacağım için bir parantez daha açıyorum arkadaşlar. İlk şartım A firmasıydı. Nerede bu A firması? Şurada arayacak. Neyi arayacağını da belirtiyorum. Çift tırnaklar içerisine eşittir dedikten sonra A firması şeklinde yazıp çift tırnağımı kapattım. Parantezimi de kapattım. Ama bana bu yetmez. Çarpı dedim. Aynı zamanda bununla eşleşen sarı ürünleri de tespit ettirmem lazım. O zaman da hemen çift tırnağımı açıyorum. Bu sefer de sarı ürün yazıyorum. Çift tırnağımı kapattım. Eşittir dediğim. Bu sefer de bu sarı ürünü de burada ara dediğim. Parantezimi kapattım arkadaşlar. Sarı ürünlerin toplamını, yani adetlerin toplamını istediği için benden ne yapacağım? Son çarpımı girip adetleri seçiyorum arkadaşlar ve parantezimi kapatıyorum. Enter'ladığımda A firmasının sarı ürünlerinin sekiz adet olduğunu gördük. Hemen bir tekrar kontrol yapalım. A firmasını seçtim. Burada sarı ve siyahlar var. Sarıları hemen şöyle seçiyorum. üç artı beş sekiz imiş. Bana doğru sonucu verdi arkadaşlar. Filtremizi kaldırdık. Peki A firmasına ait sarı ürünlerin satış tutarını nasıl yapıyoruz? Hemen onun içinde hemen fonksiyonumuzu yazıyorum arkadaşlar. Topla nokta çarpım parantezimi açtım. Yine bir şart sağlayacağım için parantezimi açtım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu nerede arayacağım? Alıcılar kısmında arayacağım. Neye eşit olanları bulsun bana? A firmasına eşit olanları bulsun diye çift tırnaklar içerisine A firmasını yazdım. Parantezimi kapattım. İkinci şartım da var. Sen bununla beraber aynı zamanda dediğimiz için tekrar çarpıyı giriyoruz ve parantezimizi açıyoruz. Bu sefer de sarı ürünleri seçeceğiz arkadaşlar. Nerede seçeceğiz? B sütunumda seçeceğiz. B sütununu seçtikten sonra eşittir dedim. Çift tırnaklar arasına sarı ürün yazdım. Ve e, çift tırnağımı kapattıktan sonra parantezimi de kapattım arkadaşlar. Şimdi ne yapacak arkadaşlar bize? Satış tutarını bulacak. Satış tutarını yine isterseniz birim fiyatından, isterseniz adet fiyatından öncelikle başlayarak yapabiliriz. Çarpı dedik. Geç, bir öncekinde adetleri seçmiştim. Bu sefer birim fiyatını seçtim. Yani birinci dizim burası dedim. Noktalı virgülümü girdim. İkinci dizimi soruyor benden şimdi gördüğünüz gibi. İkinci dizimde şurası diye belirttim ve parantezimi kapattım. Enter'ladığımda A firmasına ait sarı ürünlerin satış tutarında on altı bin olduğunu gördüm. Peki arkadaşlar, arkadaşlar iki ayrı tablomuz var. Şimdi burada böyle bir tablom var. Burada da tek sütunluk bir tablom daha var. Bu iki ayrı tabloda nasıl işlem yapabilirim? Yani bu fonksiyon birbirinden bağımsız iki tabloda işlem yapabiliyor mu? Tabii ki yapabiliyor. Yeter ki şuradaki ve şuradaki sayılar birbirine eşit olsun arkadaşlar. Yani burada kaç tane sayımız var? on altı tane sayımız varmış. Burada da on altı tane sayımız olması yeterli arkadaşlar işlem yapması için. Hemen fonksiyonumuza başlayalım. Eşittir dedim. Topla nokta çarpım deyip parantezimi açtım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada A firmasının diyor. Bir kere bir neyimiz var? Şartımız var. Şart için parantezimizi açtık. Fakat hem birim hem de satış toplamını soruyor. Yani bununla bunu toplayacağım. Dolayısıyla bunların ikisini de tek bir işlem için yine bir parantez açıyorum arkadaşlar. Toplayacağı yeri belirtiyorum. Birim fiyatını al. Parantezimi kapattım. Artı dedim. Tekrar parantez açtım. Bu sefer de ne yapıyorum? Satış tutarını al. Yine parantezini kapattım arkadaşlar. Yani şu kısım, şu istediği birim ile satış tutarının toplamıydı arkadaşlar. Daha sonra geldim çarpı dediğim. Şimdi tekrar parantez açıyorum. Burada şartla alakalı işlemimizi giriyoruz arkadaşlar. Şartla alakalı işlemimiz ne? A firmasına ait olanların toplamını istiyorum ben sadece diyor. Dolayısıyla yine A firması için hemen çift tırnaklar içerisine A firması yazıyorum. Ve eşittir diyorum. Bunu da firmalar kısmında bul ve sadece onları getir diye Firmalar kısmındaki dizimi belirtiyorum. Parantezimi kapatıyorum arkadaşlar. Son olarak şurada e, topla çarpıma ait olan parantezde kapatıp enterladığımda şurada bir parantezde eksiklik yapmış olmalıyım. Evet, e, şimdi burada şu işlemin parantezi bu. Bu işlemin parantezi bu. Ama ben şuradakileri tek bir işlemde göstermek için zaten bir parantez açmıştım. Ama onun parantezini kapatmadım arkadaşlar. Onun parantezini de kapatıp enterladığımda A firmasının birim fiyatı ile satış tutarının toplamını da bulmuş oldum. İsterseniz hemen onu da bir kısa kontrol yapalım. A firması dedim. A firmasına ait şöyle bu ürünleri seçtim. Bunları da seçtim. Bakın aşağıda zaten toplam kırk dört bin olarak gözüküyor. Sonucum doğru çıktı arkadaşlar. Evet, tümünü seçtim. Arkadaşlar topla çarpım bu şekilde e, işlemlerimizi yapabiliyoruz. Ama bunu böyle biraz daha düzgün bir şekilde A firmasını buradan seçerek işte B firmasını, C firmasını gibi firmaları şu şekilde bir veri doğrulama işlemi yaptıktan sonra aynı zamanda ürünleri de o şekilde yaptıktan sonra daha oturaklı, daha güzel bir sunum hazırlamak için e, ufak bir tablo yaptım. Burada da adetleri bir tespit edelim isterseniz. Eşittir dedim. Yine pardon topla nokta çarpım diyorum ve parantezimi açıyorum. Arkadaşlar şimdi burada ne yapacağım? A firması ile A firmasına ait sarı ürünlerin adedini bulacağım. Yani burada benim iki tane şartım var. Birisi A firması olacak, ikincisi sarı ürünler olacak. Bir kere şart için hemen parantezimi açtım. A firmasına tıklattım. Yani burada yazanı eşittir dedim. Firmalar kısmında bir kere ara bul dedim. Parantezimi kapattım arkadaşlar. Ardından çarpı dedim. Tekrar bir parantez açıp bu sefer de şurada sarı ürün kısmına tıklattım. Burada yazanları da eşittir dedim. Şu dizinde ara dedim ve parantezimi kapattım arkadaşlar. Peki şimdi ne yapacak? Adetleri bulacak sadece. Dolayısıyla çarpı dedim. Sadece adetleri toplayacağı için adet sütununda olduğu gibi seçip parantezimi kapattım ve enterladım arkadaşlar. A firmasına ait sarı üründen sekiz adet stok varmış. İşte beyaz ürün olsa beyaz ürün A firmasının yokmuş. Bakalım siyah var mı? Siyahtan altı tane, yeşilden yine yokmuş. Sarı ürün dedim. Bakalım B firmasının var mı sarı ürünü? Yok. C, D firmasının beş tane gibi Bu şekilde işlerimizi biraz daha otomatikleştirmiş olduk. Peki tutarı nasıl yapacağız arkadaşlar? Hemen onu da yapmaya çalışalım. Eşittir topla nokta çarpım dedim. Parantezimi açtım. Aynı işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Bunun için de hemen şart olduğundan dolayı bir parantez daha açtım ve şartlarımı girmeye başladım. A firmasına eşittir dedim. Firmalarda ara. Parantezimi kapattım. Yetmez dedim. Ee, ürünleri de araması için bir çarpı daha koydum. Yine ikinci şartımı giriyorum arkadaşlar. Ürünlerde eşittir dedim. Şurada yazanı ara bul dedim ve parantezimi kapattım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çarpı dedikten sonra ne yapacağım arkadaşlar? Tutarı bulacağım ya. Yani adeti veya birim fiyatı bulmayacağım. Tutarı bulacağım. Hem adet hem birim fiyatların çarpıp toplamını istiyorum ben. Çarpı toplamı için adeti seçtim. Adet dizilerini. İkinci dizi için noktalı virgülümü girdim. Yani burada eşitlenenlerden adet fiyatlarını tespit et ve ikinci dizide belirttiğim şu birim fiyatı ile çarp ve sonucunu topla bana ver dedim arkadaşlar. Parantezimi kapatıp enterladım. A firmasının sarı ürününden sekiz adet varmış. on altı bin lirada toplam tutarıymış. İsterseniz hemen bakalım. A firmasını seçtim. Buradan da sarı ürünleri seçelim. üç artı beş sekizdi. Doğru arkadaşlar. Peki e, üç çarpı iki bin altı bin, beş çarpı iki bin on bin, altı bin artı on bin de on altı bin yapar. Biz sonucu ne bulmuştuk arkadaşlar? Şöyle filtreleri hemen temizleyelim. Sonucumuzu on altı bin bulmuştuk. İşlemimizi tamamladık. Evet arkadaşlar, topla çarpım fonksiyonu çok güzel bir dizi formülüdür. Bu dizi formüllerinden birçok e, tabloda yararlanacağız hep beraber arkadaşlar. İleride daha değişik e, uygulamalar yaptığımızda bu topla çarpımın değişik işlevlerini de hep beraber göreceğiz. Şimdilik sağlıcakla kalın, esen kalın arkadaşlar.